Görmedin mi ki Allah yerde olan her şeyi ve kendi emriyle denizlerde yüzen gemileri sizin hizmetinize verdi. Yerin üstüne düşmesin diye göğü O tutuyor. Gök ancak O'nun izniyle düşebilir. Çünkü Allah Rauftur, Rahim'dir. İnsanlara karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Size hayatı veren de O'dur. Sizi müteakiben öldürecek ve tekrar diriltecek olan da O'dur. Gerçekten insan pek nankördür. Biz her ümmete kendi dönemlerinde uyguladıkları özel bir ibadet yolu belirledik. Öyleyse onlar din işinde asla sana muhalefet etmesinler. Sen insanları Rabbinin yoluna davet et. Çünkü sen gerçekten Hakk'a götüren dosdoğru bir yolun üzerindesin. Eğer seninle mücadele ederlerse de ki de ki Allah sizin yaptıklarınızı pek iyi bilmektedir. O büyük duruşma günü hakkında ihtilaf ettiğiniz konularda aranızdaki nihai hükmü Allah verecektir. Bilmez misin ki Allah gökte ve yerde olan bütün şeyleri bilir. Bunların hepsi bir kitapta mevcuttur. Bütün bunlar Allah'a göre pek kolaydır. Müşrikler Allah'tan başka onun tanrılıklarına dair hiçbir delil göndermediği ve kendilerinin de onlara ibadet edilmesinin cevazı hakkında kesin bilgi sahibi olmadıkları bir takım nesnelere ibadet ediyorlar. İşte o zalimlerin hiçbir yardımcısı olmayacaktır. Ayetlerimiz karşılarında açık açık birer delil olarak okunduğunda kafirlerin yüzündeki inkarcı tavrı hemen fark edebilirsin. Öyle ki neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanlara saldıracak olurlar. De ki sizi bundan da beter kızdıracak olan şeyi de bildireyim de görün. İşte cehennem. Allah onu kafirlere vaat etmiş bulunuyor. Ne kötü bir sondur o cehennem.